Vize süreçleri nasıl oluyor acaba? Onlardan bahsedebilir misin master bitirdikten sonra?
Yani master'a başvururkenki vize süreci mi?
Evet, master'a başvururken ve master'dan sonra çalışmak için vize süreci.
Master'a başvururken aslında okulla o işi hallediyorsunuz. Genelde İrlanda çok çok multinasyonel olduğu için okullar ayrıca Avrupa Birliği'ne üye olmayan ülkeler için ayrı bir departmanları oluyor okulların. Dolayısıyla onlarla çok kolay halledebiliyorsunuz. Sadece belgelerinizi gönderip bu okulda bu kadar süre eğitim alacağım ve kısa bir sürede, yani sanırım 3 haftada, 4 haftada başvurunuz tamamlanıyor ve vizeniz çıkıyor, öğrenci vizeniz. Bir sene boyunca öğrenci vizeniz olmuş oluyor. Daha sonra kaldıkça, yani master bittikten sonra o bir sene daha uzatmak için bir belediyenin diyeyim bir kurumuna gidiyorsunuz ve onu yeniliyorsunuz. Daha sonra bir sene sonra da, çünkü hala çalışma izniniz var, bir sene sonra daha gidip yine bir senelik bir uzatma yapmanız gerekiyor. Ama ikinci seneden sonra artık çalıştığınız firmanın size sponsor oluyor olması gerekiyor.